Balınız sahte mi yoksa gerçek mi? Evde sahte bal yaptık ve gerçek balla kıyasladık. Balcıların yıllardır deneyin dediklerini denedik. İşte yaptığımız sahte bal ve bir tarafta da kavanoz dolusu gerçek balımız. Peki sahte balı nasıl yaptık? Gelin birlikte yapalım. 100 gram şekerin üzerine 50 gram su ekleyip ateşin üzerinde kaynayana kadar karıştırmaya başlayalım. Şeker tamamen eridikten sonra çok az tatlı kaşığın ucunda biraz limon tuzu ilave edelim. Kaynadıktan ve biraz sertleştikten sonra altını kapatalım. Ve diğer tarafta bir yemek kaşığı şekeri karamelize edelim. Karamelize ettiğimiz şekeri karışımın içine ilave edelim ve yeniden karıştırmaya başlayalım. Karışımı süzgeçten geçirelim ve bir kenarda soğuması için bekletelim. Soğuyan sahte balımız işte böyle bir kıvamda. Aynı gerçek bal kıvamında. Şimdi ilk deneyimimize başlayalım. Balcıların yıllardır dediği bir deneyim var. Balı kaseye dökün, üzerine su ilave edin ve dairesel hareketlerle karıştırmaya başlayın. Orada desenler oluşursa bu gerçek baldır demektir. Biz de bir kaseye bal döktük ve üzerine aynı miktarda su ekledik ve dairesel hareketlerle karıştırmaya başladık. Bakalım desen oluşacak mı?
Galiba yavaş yavaş desen oluşmaya başlıyor. Evet, YouTube'da izlediğimiz o videolarda olduğu gibi arı peteğine benzer desenler oluşmaya başladı. Söylentilere göre böyle desenler oluşursa balımız gerçek bal demektir. İsterseniz hemen şimdi evinizde deneyebilirsiniz. Ama tavsiye ederim ki videoyu sona kadar izleyin ve sonra deneyim yapın. Şimdi aynı işlemi sahte balla yapalım. Ayrı bir kaba sahte balı döktük. Aynı miktarda üzerine su döküp aynı hareketlerle karıştırmaya başlayacağız. Ve karıştırmaya başladığında gözlerimize inanamadık. Sahte balla karıştırdığımız zaman desenler daha erken yaranmaya başladı. Su sahte balla karışmıyor ve aynı arı peteğine benzer desenler yaranıyor. Demek ki gerçek olduğuna inandığımız bu deneyim doğru değilmiş. Şimdi ikinci deneyime geçelim. İzlediğimiz bazı videolarda kağıda gerçek balı sürün ve yakın demişlerdi. Eğer bal yanmazsa bu gerçek baldır, yanarsa sahte baldır dediler. Biz de bir kağıda gerçek bal, bir kağıda da sahte bal döktük. Bakalım sonuç ne olacak? Diğer kağıda da sahte balı dökelim ve kağıdı yakmaya başlayalım.
Videoyu hazırlarken hiçbir sahneyi kesmedik. Aralıksız olarak nasıl deneyimler yaptığımızı izleyebilirsiniz diye. Şimdi gerçek bal sürdüğümüz kağıdı yakalım. Galiba bu deneyim doğru. Çünkü bal kısımları kesinlikle yanmadı. Alev hemen söndü. Kağıdın öbür ucunu da yakalım. Bakalım hala yanmamaya devam edecek mi? Ve evet, yine bal kısmı yanmıyor. Kağıdımız iyice alevlendi ama bal kısmına gelince söndü. Şimdi aynı işlemi sahte balla yapalım. Kağıdı yaktık ve galiba şimdi sahte bal kısmı da yanmıyor. Tam alev söndü derken elimizi yakmaktan zor kurtardık. Demek ki bu deneyim doğru. Gerçek bal yanmıyor. Şimdi deneyim yapma sırası bende. Gerçek balı elinize sürerseniz aynı krem gibi eliniz yumuşacık olacak, şeker hissi olmayacak ve parlamayacak demişlerdi. Sol elime gerçek bal, sağ elime sahte bal süreceğim. Gerçek balı sürdüm. Hiç öyle dedikleri gibi olmadı. Şimdi sahte baldan birazcık süreceğim elime.
İki elime de şeker sürmüş gibiyim sadece. Hiçbir şekilde yumuşacık krema efekti yok. Peki ya siz bir fark görebildiniz mi? Bildiğiniz bal deneyimleri varsa yorum olarak yazmayı unutmayın. Yeni deneyimlerde buluşmak üzere.